He regretted not studying harder.
Daha çok çalışmadığına pişman oldu.
Although it was dangerous, he tried.
Tehlikeli olmasına rağmen denedi.
She admitted forgetting his name.
Onun adını unuttuğunu kabul etti.
If I had spoken up, things would be different.
Konuşsaydım her şey farklı olurdu.
He apologized for being rude.
Kaba davrandığı için özür diledi.
They denied being involved.
Dahil olduklarını inkar ettiler.
Although it was difficult, they managed.
Zor olmasına rağmen başardılar.
She reminded me to submit the form.
Bana formu teslim etmemi hatırlattı.
He avoided talking about politics.
Siyasetten konuşmaktan kaçındı.
She insisted on joining the discussion.
Tartışmaya katılmakta ısrar etti.
Although it was late, he finished the task.
Geç olmasına rağmen görevi bitirdi.
He promised to be on time.
Zamanında olacağına söz verdi.
If I had money, I would start a business.
Param olsaydı bir iş kurardım.
She congratulated me on my performance.
Beni performansım için tebrik etti.
They advised us to be patient.
Bize sabırlı olmamızı tavsiye ettiler.
Although it was noisy, she could sleep.
Gürültülü olmasına rağmen uyuyabildi.
He pretended not to care.
Umursamıyormuş gibi yaptı.
She succeeded in solving the puzzle.
Bulmacayı çözmeyi başardı.
If it rains tomorrow, we will cancel the trip.
Yarın yağmur yağarsa geziyi iptal edeceğiz.
He apologized for the inconvenience.
Rahatsızlık için özür diledi.
Although it was risky, she accepted.
Riskli olmasına rağmen kabul etti.
She admitted not knowing the answer.
Cevabı bilmediğini kabul etti.
He reminded me to close the window.
Bana pencereyi kapatmamı hatırlattı.
They complained about the delay.
Gecikmeden şikayet ettiler.
Although it was boring, he kept reading.
Sıkıcı olmasına rağmen okumaya devam etti.
He denied breaking the vase.
Vazoyu kırdığını inkar etti.
If I had prepared better, I would have succeeded.
Daha iyi hazırlansaydım başarılı olurdum.
She succeeded in climbing the mountain.
Dağa tırmanmayı başardı.
They invited us to the ceremony.
Bizi törene davet ettiler.
Although she was scared, she spoke.
Korkmasına rağmen konuştu.
He promised to call me later.
Beni sonra arayacağına söz verdi.
She avoided answering directly.
Doğrudan cevap vermekten kaçındı.
If it gets cold, we will light a fire.
Soğursa ateş yakacağız.
They congratulated me on my project.
Beni projem için tebrik ettiler.
Although it was crowded, she entered.
Kalabalık olmasına rağmen içeri girdi.
He insisted on helping her.
Ona yardım etmekte ısrar etti.
She apologized for her behavior.
Davranışı için özür diledi.
If I had tried harder, I would have passed.
Daha çok deneseydim geçerdim.
They advised me to stay calm.
Bana sakin kalmamı tavsiye ettiler.
Although it was late, they continued working.
Geç olmasına rağmen çalışmaya devam ettiler.
He admitted being unsure.
Emin olmadığını kabul etti.
She reminded me to bring my passport.
Bana pasaportumu getirmemi hatırlattı.
If he had called, we would have gone.
Arasaydı giderdik.
They avoided making promises.
Söz vermekten kaçındılar.
Although she was busy, she helped.
Meşgul olmasına rağmen yardım etti.
He succeeded in running the marathon.
Maratonu koşmayı başardı.
She pretended not to notice.
Fark etmemiş gibi yaptı.
If I were stronger, I would lift it.
Daha güçlü olsaydım kaldırırdım.